Tuttuğumuz oruçlar, çocukluğumuzda, gençliğimizde tutmuş olduğumuz oruçlar ve Ramazanlar bir yerlerde bekletiliyor. Onlar bizi kabirden sonra karşılayacaklar. Çocukluğumuzdaki Ramazanlar saflık, masumluk. Gençlikteki Ramazanlar ise sınav, imtihanın başladığı çağdır. Ve benim gençliğimde de Ramazanlar hep yaza denk gelmiştir. Neler çekmişimdir onu biliyorum ama uzun yaz günlerinde tuttuğumuz orucun da çok farklı bir hazzı ve lezzeti olduğunu söylemeliyim. Bunu ben sadece fark ediyorum sanıyordum. Daha sonra Hazreti Ali divanında rastladım. Hazreti Ali Efendimiz'e ait bir söz. Hazreti Ali buyuruyor ki, yazın uzun günlerinde oruç tutmanın lezzeti olmasaydı ölümü isterdim. Onun da ayrı bir lezzeti vardır. Ayrı bir feyzi, keskin bir revnakı vardır. O iftarı beklemenin, Allahu Teala'nın müsaadesinin geleceği son saniyeye kadar madem ki sen istemiyorsun yemem demenin, bu duruşun Allah'a karşı esas duruş vaziyetinin bir gün akşama kadar bekletilmesinin lezzetini yaşamak. Ta ki müezzinin sesiyle ilahi ikram başlar. Allahu Teala serbestsiniz der. Biz de ondan geldiğini fark ederek besmele çekip başlarız.